Refika ve Mustafa'nın binbir emekle yetiştirdiği çiçekleri koruma çabasını izlerken, Berrak'ın soğukkanlılıkla telefon açıp "Bana bir bidon benzin getir" demesi yaklaşan felaketin habercisiydi. Tülay bile bu durumdan korkup "Bu kadın kendini yakmasın" diye endişelenirken, Berrak aslında çok daha sinsi bir planın peşindeydi. O, Refika'nın çiçeklerini yakarak Zeynep'i kışkırtmak ve kendisine saldırmasını sağlamak istiyordu. Kaybettiği bebeğinin acısını Zeynep'ten çıkarmaya o kadar odaklanmış ki, gözü hiçbir şeyi görmüyor. Diğer tarafta Can cephesinde ise çok daha duygusal ve derin bir hikaye akıyordu. Can, borcunu ödemek için dürümcü ilanları dağıtan o küçük çocuğa yardım etmek için adeta çırpındı. Çocuğun gururunu kırmadan ona otelde iş teklif ederken, aslında kendi geçmişindeki yaraları sarıyordu. Sedef, Can'ın neden bu kadar ısrarcı olduğunu anlamaya çalışırken Can'ın ağzından o ciğer yakan replik döküldü: "Babasız büyümek çok zordur Sedef, yaşayan bilir." Bu cümle, Can'ın sert kabuğunun altındaki o yaralı çocuğu ve merhametini bize bir kez daha gösterdi. Tansiyon konakta da hiç düşmedi. Sevim Hanım, Zeynep ve Serhat'ın magazin haberlerine düşmesine resmen çıldırdı. Zeynep'i prim yapmakla suçlayıp "Aklınca oğlumu kendine mecbur edeceksin" diye saldırırken, araya sosyal hizmetler görevlisinin girmesiyle ortam iyice gerildi. Serhat'ın Kader'i evlat edinme ihtimali Sevim Hanım'ın en büyük korkusunu, yani mirasın bölünmesi korkusunu tetikledi. Sevim Hanım, "O çocuk neden kızlarımın servetine ortak olsun?" diye bağırırken Serhat artık dayanamadı ve annesine "Bu da senin son uyarışın" diyerek çok sert bir sınır çizdi. Serhat'ın bu dik duruşu, Zeynep ve Kader'i korumak için ailesini bile karşısına alabileceğini kanıtladı. Aşk ve manipülasyonun iç içe geçtiği Cihan ve Ebru tarafında ise işler iyice karışık. Cihan, Ebru'nun gönlünü almak için ona özel bir ev tutmuş ve aşkımızı duya duya yaşayalım diyerek romantik bir atmosfer yaratmaya çalışıyordu. Ancak bu jestin arkasında yatan asıl neden, Ebru'nun elindeki o tehlikeli flash bellek. Ebru başta "Beni çiçekle mi kandıracaksın?" diye dirense de, Cihan'ın seni korumak için yaptım yalanlarına ve duygusal baskısına karşı gardını biraz indirdi ve söylediklerini düşüneceğim diyerek geri adım attı. Aslında bu bölüm bize karakterlerin gerçek niyetlerine dair çok önemli ipuçları verdi. Sevim Hanım'ın derdinin itibar değil tamamen para olduğunu, Berrak'ın ise artık kaybedecek hiçbir şeyi kalmadığı için yok etme moduna geçtiğini gördük. Senaristin buradaki gizli mesajı aslında aidiyet kavramı üzerine kurulu. Serhat bir aile kurmaya çalışırken, Cihan sahip olduğu aileyi yalanlarla ayakta tutmaya çalışıyor. Özellikle Can'ın babasızlık vurgusu, ilerleyen bölümlerde geçmişe dair çok daha büyük sırların kapısını aralayacak gibi görünüyor. Dikkat ettiyseniz, Cihan'ın Ebru'ya karşı takındığı o aşırı korumacı tavır aslında bir sevgi gösterisi değil, köşeye sıkışmış bir adamın son çırpınışları. Bakalım Zeynep, Berrak'ın o benzin dolu tuzağına düşecek mi yoksa Serhat'ın kanatları altına mı sığınacak? İzleyip göreceğiz.